Şehadet ederim ki Allah tek Tanrı'dır. Ondan başka ilah yok. Ve ben şehadet ederim ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun kulu ve elçisidir. Peki bu şehadetimize önce kim şehadet ediyor? Bizden başka kim var bunu kabul eden? Allah diyor ki ben varım, ben. Söyleyin, söyleyin. Kefa billahi beyni ve beyneküm şehiden. Allahu Ekber. Elhamdülillah, elhamdülillah. Rabbimizin şehadet ettiği bir doğruya evet diyoruz. Ne güzel değil mi? Elhamdülillah. Ya'lemu ma fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde ne varsa hepsini Allah bilir. Göklerde ve yerde olanı Allah bilir. Vellezine amenu bil batili ve keferu billah. Ama Allah'a ama batıla iman eden, batıla iman eden ve Allah'ı inkar edenler var ya, Allah'ı inkar edip batıla, Allah'ın inanmayın, kabul etmeyin dediklerine inananlar var ya, işte onlar ulaike humul hasirun, onlar husrandadırlar, onlar kaybedeceklerdir. Sure Ankebut ayet elli üç ve estaciluneki bil azab. Senden azabı acele isterler. Hadi gelsin bakalım azabı görelim derler. Ve levla ecelün müsemma. Onlar için yazılmış bir ecel olmasaydı, her bir toplum, her bir ülke, her bir kent, her bir şehir, her bir birey, her bir devlet için yazılan eceller var. Eğer o yaza, yazılı ecel olmasaydı, lecâhumul azab, azap gelirdi onlara. Ve leyetiyennehum bâteten ve hum lâ yeş'urûn. Hem de onlar hiçbir şeyden habersizken o azap onlara ansızın gelirdi. Ansızın. Ama Rabbim müsaade etmiş. Uzun dönem, uzun ömürler. İşte Sure Ankebut'ta dokuz yüz elli yıllık en uzun dönemi de Rabbim bize zikretmiş, gündeme getirmişti. Demek ki her toplum için yazılan ecel gelmeden Rabbim o toplumu helak etmiyor, o topluma acele azap indirmiyor. Ve Sure Ankebut ayet elli dört yestaciluneke bil azab. Azabı senden acele istiyorlar. Acele azap gelsin diyorlar. Ve inne cehenneme le muhitatun bil kafirin. Muhakkak ki cehennem kafirleri kuşatıcıdır. Azap istiyorlar. Dünyada azap gelmese de uzun dönem saltanat sürseler, uzun dönem Müslümanlara karşı görünürde üstün görünseler de, kıyamete kadar yaşasalar da sonunda cehennem onları kuşatacaktır. Ya Rabbi sen bizi koru. Bizi kuşatılan, cehennemle kuşatılanlardan eyleme. Sure Ankebut ayet elli beş yevme yağşahumul azab. Azap onları bürüdüğü zaman min fevkihim ve min tahti erculihim, üzerlerinden ve ayaklarının altından azap onları bürüdü mü? Allah ya Rabbi sen bizi koru. Ve yekul, der ki Allah, zuku ya da melek, zuku ma kuntum ta'melun. Amellerinizin karşılığı tadın bu azabı bakalım. Zuku ma kuntum ta'melun. Amellerinizin karşılığı tadın. Siz istediniz, siz böyle yaşadınız ve işte azaba da böylece layık oldunuz.
Sure Ankebut ayet elli altı. Ya ibadiyellezine amenu. Ey iman eden kullarım. İnne ardı vasiatun. Benim arzım geniştir. Fe iyyâye fa'budun. Bana tapının, bana ibadet edin, benim yolumdan ayrılmayın. Ve Mekke döneminin sonlarına doğru yaklaştık bu sureyle. Ve Rabbimiz Teala Müslümanlara yeni yeni hedefler söylüyor ve diyor ki, diyor ki ey kullarım, bütün arz benimdir. Mekke'de çakılıp kalmayın. Ve en zoru, evet, İbrahim Aleyhisselam'ın hicretini sanki artık ve diğer Müslümanların gündeme getiriyor. Bütün arz benimdir. Mekke'de çakılıp kalmayın. Mekke'de Müslümanca yaşayamıyorsanız, Rabbinize ibadet edemiyorsanız, ibadet edebileceğiniz yurtlar var, ülkeler var, kentler var, şehirler var. Gidin oraya diyerek sanki Müslümanlara Medine'yi, Medine'yi hedef gösteriyor ve buyurun Medine'ye doğru göç edin diyordu. Ve ama sonuç, orada da olsanız burada da olsanız değişmeyecek. Sonuç Allah'a kulluk. Sure Ankebut ayet elli yedi. Küllü nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Hicrete en büyük engel ölüm korkusu. Ve Allahu Teala ise ona şu cevabı verir. Her nefis ölümü tadacak. Mekke'de kalan da, Mekke'den ayrılmayan da, yurdunu terk etmeyen de ve Medine'ye hicret eden de, Allah yolunda hicret eden de. Yani ölümü tatmayacak hiçbir kimse yok. Aman ben yurdumu, ülkemi terk etmeyeyim. Aman ben şehrimi terk etmeyeyim. Mekke'de kalayım. Bu yurdum, benim kavmim, aşiretim, kardeşlerim, vatanım, hep, ben hep burada doğdum ve burada büyüdüm. Ve dünyanın da en kutlu, en mübarek şehridir dedikleri halde oradan ayrılmayan ve Allah'a kulluk için bir başka şehri, ülkeyi, Medine'yi tercih etmeyen insanlar da Mekke'de yaşamadılar. Ve bin bir zahmet ve bin bir çileyle her şeylerini terk eden, analarını, babalarını, eşlerini, kardeşlerini, yurtlarını, yuvalarını, vatanlarını terk eden ve yeni bir yurt arayan ve Medine'ye yerleşen Müslümanlar ise evet onlar da sonunda Rablerine kavuştular.
Hayat ölümle değerlendirildi mi hep böyle. Dünyayı Müslümanlara dar eden ve Müslümanlara hayat hakkı tanımayan, Müslümanları öldürenler de bu dünyada ölüp giderler. Bu dünyada ölmeyen kimse yok. Küllü nefsin zâikatül mevt. Bir kimse nefis mi, insan mı? Ölecek. Cin mi? O da ölecek. Melek mi? O da ölecek. Tümme ileyna turcaun. Dönüşünüz, dönüşünüz bize. Kasas suresi bundan önceki surenin son ayeti de biliyorsunuz. Küllü şeyin halikün illa veçehdi. Herkes her şeyin helak olacağını söylüyordu. Sure Ankebut ayet elli sekiz. Vellezine amenu ve amilus salihat. İman eden, salih bir hayat yaşayan, Allah ve peygambere, Allah'ın peygamberin istediği şekilde inanan ve o şekilde yaşayan kimse lenübevvi ennehum minel cenneti gurafen, ve onlara cennetlerde saraylar, köşkler, akla hayale gelmedik güzel odalar. Efendimiz bir tanesini anlatıyor. Kof Sadef'ten yüz kilometre genişliğinde uzunluğunda. Sadece bir Müslümana bu kadar. Tecrimin tahtiyelen her zemininden ırmaklar akıyor. Bal, süt, şarap, su. Nil gibi bir bal ırmağı. Fırat gibi bir şarap ırmağı. Dicle gibi bir süt ırmağı, Seyhan gibi bir su ırmağı. Her bir Müslüman için ayrı ayrı. Allah! Halidine fiyâ, orada ebediyen kalacak. Yani insan dünyada Mekke'yi niye terk etmez? Mekke'deki keyfinden, zevkinden, sarayından, malından, mülkünden, işinden, kavminden, aşiretinden dolayı. Ama hicret edene cennet var, ebedilik. Ve Mekke'de ve dünyada bulamayacağı en güzel şeyler orada. Ni'me ecrul amilin. Allah için yaşayanların mükafatı ne güzel. Cennet. Sure Ankebut ayet elli dokuz. Ellezine saberu ve ala rabbihim yetevekkelun. Ve bu Müslümanlar Allah yolunda direnenlerdir. Ben Müslüman kalacağım. Nerede olursam olayım ben Müslüman kalmalıyım diyen ve yalnız Allah'ı vekil kabul edenlerdir. Hasbinallah ve nimel vekil diyerek Rableri adına yaşayan, varlık yokluk, Mekke Medine, özgürlük kölelik, mülk saltanat ya da kayıp, fakirlik zenginlik, gençlik ihtiyarlık, zayıflık güçlülük, hiçbiri fark etmez. Rabbi kendisini nasıl deniyorsa o denemelerde Müslümanca kalabilmek için çabalayan, yani sabreden kimseler ve Allah'ı vekil kabul edip nasıl yaşayayım ya Rabbi benim hakkımda kararı sen ver diyen kimseler işte cennetlere giderler. Sure Ankebut ayet altmış ve genelde insanlar rızık sebebiyle hep Rablerine karşı gelirler ve Rablerinin hedeflediği yollara gitmezler. Yani Medine'ye gitmezler. İşte rızkım, işte malım, işte mülküm, işte iş yerim, işte çalıştığım, işte mal, mülk filan diye Halbuki rızkın sahibi Allah'tı. Bunu İbrahim Aleyhisselam da kavmine söylemişti. İşte tekrar Muhammed Aleyhisselam'a inen Ankebut suresinin devam eden ayetleri ve diyor ki: Ve keyyin min dabbetin la tahmilu rizkaha Allahu yerzukuha ve iyyakum. Belki hicrete de, belki Müslümanlığa da en büyük engel rızıktır. Yani rızkın sahibinin dünya olduğunu, dünyalar olduğunu zannetmedir. Allah diyor ki, yeryüzünde debelenen hiçbir varlık rızkını taşımaz. Sizin de onların da rızkını Allah taşır. Ve keyyin min dabbetin la tahmilu rizkaha. Yeryüzünde debelenen hiçbir varlık rızkını taşımaz. Allahu yerzukuha ve iyyakum. Onların da rızkını, sizin de rızkınızı Allah taşır. Ve huves semiul alim. Allah iştendir, Allah bilendir. Yeryüzünde debelenen hiçbir varlık yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın diyordu bir başka ayette, başka ayetler var. Ve diyor ki Rabbim rızkın sahibi benim. Rızık sebebiyle de başkalarına kul köle olmayın. Dünyaya kul köle olmayın. Dünyalar rızkın sahibi değildir. Dünya rızkın sahibi değildir. Rızkın sahibi Allah'tır der Rabbimiz Teala, işten ve bilen Allah. Ve bunu herkes bilir. Bakınız. Sure Ankebut ayet altmış bir. Ve le in seeltehum men halaka semavati vel ard ve sakara şemse vel kamer. Sorsan onlara gökleri ve yeri kim yarattı? Güneşi ve ayı kim musahhar kıldı? Kim var etti? Göklerin ve ayın, göklerin ve yerin yaratılışı, güneşin ve ayın varoluşu insanlar için. Leyekulune derler ki Allah. Herkes Allah der. Allah demeyen kimse yok. Fenne yufekun. Peki neye yamuluyorlar o zaman bu insanlar? Madem ki gökleri ve yeri yaratan Allah'sa, güneşi ve ayı insanların faydası için, yaşaması için Allah yaratmışsa bu niye başka yollara gider bu insanlar? Sure Ankebut ayet altmış iki. Tekrar rızıkla ilgili değerlendirme. Allahu yebsitu rizka limen yeşâ'u min ibâdihi ve yakdiru leh. Allah kullarından dilediği kimseye bol bol rızık verir. Allah kullarından dilediği kimselere de az verir. Bazen birine az, bazen diğerine çok, bazen birine çok, bazen diğerine az, böyle değiştirir. İnna Allahe bi külli şeyin alim. Allah her şeyi bilendir. Allah her şeyi bilendir. Sure Ankebut ayet altmış üç. Ve le in seeltehum men nezzele mines semai maen. Sor onlara, sorsan onlara desen ki gökten suyu, yağmuru indiren kim? Fe ahya bihil arda min ba'di mevtiha. Ölümünden sonra yeryüzünü dirilten kim? Gökten yağmuru indiren, suyu indiren kim? Ölümünden sonra yeryüzünü dirilten kim? Leyekulünne derler ki Allah. Elhamdülillah. Kul de ki elhamdülillah, elhamdülillah.
De ki elhamdülillah. Demek ki bütün dünya gerçeği biliyor. Gökleri ve yeri yaratanın da, güneşe aya sahip olanın da, gökyüzünden yağmuru indirenin de, yeryüzünden bitkileri bitirenin de Allah olduğunu herkes biliyor. O zaman e, Muhammed Aleyhisselam niye davet ediyor? Müslüman niye inanıyor? Gariptir ki belekteruhum la yakilun. İnsanların çoğu akletmiyor. Bildiği bu gerçeğe gelmiyor. Bu Allah'ın peygamberine, bu Allah'ın kitabına uymuyor. Garip değil mi? Niçin? Sadece dünya hayatı için. Dünya hayatından başka bir gayesi, bir hedefi de yok. Halbuki dünya hayatı nedir? Tanım, cevap ve diğer ayetler ne diyor? Ankebut suresi ve sonra Rum inşallah. Okumaya devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.